Selam arkadaşlar, apophis Challenger olan bugün Kog'Maw'u kusturmaya geldim. Rakip takıma baktım. Tankları çekmişler, emanetleri. Dedim bu emanetler işe yaramaz. Ben de ölümcül tempo, zafer, çeviklik, son darbe, sürat ve yaklaşım fırtına girdim. Şunun olayı AP artsın da W fazla vursun diye. Şunun olayı da hızlı koşmak için. Artı canlıya koşunca da hızlanıyoruz. Bütün olay bu. Bu yani. Bu kadar basit. Kog'Maw'un olayı şu. Oyundaki Hypercarry'lerin babası. Ama kaçamayan babası. Onu söyleyeyim. Kaçma olayı yok. Yani kaçmaya kalktın mı mahvolursunuz. Kaçamazsınız bile bir de. Ama yalnız da eğer bir peeler, Janna, Lulu, Nami tarzı bir peeler şampiyon varsa ki en sağlam koruyan Janna Lulu'dur. W'yi açıyorsunuz. Sağ tuşu. Sağ tuşu kırıyorsunuz. %100 win. %100 win yani. Kesinlikle win. Ama pozisyon çok önemli. Bazı ADC'ler vurmuyor, korkuyor. W'nuzu açtığınız zaman kesinlikle vurmanız lazım. O yüzden W açacağınız yer çok önemli. Çünkü W size rage veriyor, saldırı menzili veriyor. Ve adamın canına göre vuruyorsunuz. Mahvolmuş kan kılıcıyla beraber de adamın canının %10'una vuruyorsunuz. Hatta daha fazla belki yani. O yüzden dediğim gibi yani bu şampiyonu oynarken dikkat edeceğiniz şeylerden birisi W açtığınız zaman vurmanız gerekiyor. Bittiği zaman rage'iniz düşüyor, hasarınız düşüyor. Bu çok önemli. İkinci olarak pozisyon. Köpek gibi bir pozisyon almanız lazım. Çünkü yakalandığı zaman hiç şansınız yok. Bu oyunda da birkaç kere büyük ihtimalle yakalanacağım ve göreceksiniz. Yani kaçma babında hiç rahat kaçabilen bir şampiyon değil, onu söyleyeyim size. Saldırı hızı barajını açtım. Şu an saldırı arttığı için bayağı tokatladım çocuk. Görüyorsunuz abi çıkan hasarı zaten. Bam güm bam güm yapıştırdım. Ignite var canına da. Miss Fortune'a 2 dürttü mü canına vurdu mu kestim Miss Fortune'u. Ki oğlum ne Q açacağım dedik ya. Allah! Oo. Neyse sıkıntı yok. 70 crit iyi vurdu. Q oluyoruz. Allah bununla öleceğim ama canına vurduğu için belki pasiften keserim çocuğu. Flash attı ya. Aa, onu kesemez değilsin. İyisin kesemez onu. İyi denedik. Kill şey gitti. Ignite'ımız duruyor. Janna'nın flash'ı duruyor. Yani ikinci takası da kazandık aslında. Miss Fortune farm kaybetti. Ben farm kazanacağım. Lane bana gidecek. Takasın olayı buydu. Artı Morgana'nın flash yok. Ignite yok. Janna'nın flash Ignite var. Yani Janna eğer Miss Fortune'a yapışırsa Miss Fortune ölecek. Önce tepen olayı şu. Saldırı barajının 2.5'u geçeceğiz. 3.5 4'e doğru götürmeye çalışacağız saldırı barajımızı. Böylelikle ne olacak? W açtığım zaman çok çok daha fazla hasar çıkartacağız. Wit's End bile kasacağız bu maç. Yani off tank bir Kog'Maw göreceksiniz benden ya. Off tank olacak. Hani AP karakterler vuramayacak. Onu söyleyeyim. AD karakterler zaten yaklaştığı zaman W ile çok rahat keseceğim. Morgan lane tek olduğu için level rahat kasmış. Geri çıkayım. Morgan 2 atarsa ölürüm. Bu minyonlarla beraber çok fazla minyon var. Hemen geri çıkıyorum hızlıca. Fark ettiğiniz gibi.
Saldırı çok iyi ya şu an, saldırım bayağı iyi. Saniyede bir kere vurabiliyorum. İtemle beraber daha fazla vuracağım. Çok minyon var ya. Adama vuruyor, minyonlar kesiyor beni. Allah crit geldi lan, çok güzel oynuyor herif. Allah. Vurmayın vurmayın vurmayın. Ölmek istemiyorum. Gel lan. Flash at flash at flash at flash at flash at flash at. Flash W ignite. Aa, bitmedi. Bir tane daha. Bir tane daha düz vuruş onu. Hadi. Of! Sonunda. Ucucuna kaçtı ya. Ucuna kaçtı şey. Miss Fortune. Q, canlı Q'su yoktu. O da kule altına geldiği için Q'su olsa kesmiştik. Geri keser dedim ama E biraz geç döndü ya. Aha buradan. Öleceğim. Kesin öleceğim. Ama ben de onu keseceğim. Flash'ın yok değil mi lan? Tamam güzel. Güzel. Bird. Teleport attı. Görmedik ama güzel teleport atmış. Bakmadığım yerden atmış. Güzel teleport. Direkt Guinsoo'yu açacaksınız şampiyona. Bot saldırısı. Gene dediğim gibi saldırı abanacağız. Ya W ile vurdukça hedefin azami can diğerine göre vuruyorsunuz. Ne oluyor? Sürekli fazla hasar çıkartıyorsunuz. Bir de oyun ilerledikçe can değerleri arttığı için hasarınız da artmış oluyor. Anladınız mı? Endeksleyin yani. Ona göre endeksleyin. Yani şöyle ki late game'de bir 5 KP'li bir tankı çok hızlı bir şekilde eritebiliyorsunuz. Yani çok hızlı eritiyor karakter. O yüzden bayağı güçlü. Ve E skill'ini açtığınız zaman ölümcül tempo direkt devreye giriyor. E skill'ini açar açmaz bana saldırısı bir anda etkitmiş olacak. Benim yılım gelecek, flash'ım gelecek. Miss Fortune'inki de aynı anda geliyor galiba. Aynen. Benim flash aynı anda 120 saniye sonra Miss Fortune flash'ı gelecek. Miss Fortune farmı 18, benim biraz daha şey ama kill yok. W max, W max menzil 150'ye çıktı. Gittikçe artıyor menzil. 200'e kadar çıkıyordu galiba. Vallahi içinden geçerim, içinden geçerim dedim, içinden geçerim dedim. W açtığım zaman öf. Öf yani. Tarıyor karakter abi. Rage'i büyüdüğü için rakip takım kaçamıyor. Çok rahat yürütebiliyorum. Buradan Warwick gelmez abi. Buradan tam keş toptan geldi. Warwick gelmedi. Ben bir yana vuruyormuşum adam vuruyorum diye. Allah belamı verecek. Evet kestik ya. Morgan Ignite var galiba. O Warwick geliyor. Buraya keseriz moruk. Çok güzel. Isın ısın. Saldırıcı. Tamamen saldırıcı abi. Saldırıcı barajını açtım ve barajını attım, saldırıcı kazandım ve vurarak kestim çok rahat bir şekilde. 27 saniye sonra heal'im gelecek. Bundan Q sektirebilir minyondan. Ölebilirim. O yüzden biraz kenara duruyorum. Anladınız mı? Karakterin Q'sunu kullanmasın diye. Q'sunu kullan zaten.
Ah be, kesecektim aslında onu ya. Lan vursan oğlum. Vurmadı, neyse gidiyorum ben. Gidiyorum, kazma alacağım. AD Mars'ın biraz hasarım da artsın. Saldırı hızım yeterli. Biraz da AD attırayım. Buraya yardım edemeyiz değilsin. Base at, base at, base at, base at. Yine tek gelmek istemiyorum. Salla salla. Ama lane'imiz daha önemli. Lee Sin jungle'dan daha önemli lane'imiz. İyi, Warrior rahat kesin. Bak normalde canlı olmasaydı Warwick bana QE'yi atsaydı dibime girse de ölme riskim vardı ama canla köpek gibi taşıyor ya. Orada tam keş isterse 50k can kalsın. Benim W'm azamayacağına göre vurduğu için eriyecek. %4.5 şu an. Boturk'a bakalım %5 bir de %8. Mevcut canı %8'i bu arada. Azem değil. Mevcut canı %28'i. Adam 5K canı varsa %8'i. Ama bunda adamın canı azaldıkça vurduğum hasar düşüyor. Görmüyor galiba. Moruk ölüyorduk lan. Ay yok, farm kaçtı. XP'sini alayım. Alamayacaksanız XP'sini alacaksınız. Onu da kesti mi? Kesti. Helal be. Helal be sana koca yürekli Cassiopeia. Ya oğlum ya. Ben de şey yapmıştım ha. Alıcı 1, oha 1.48. Oo öldüm. Canlı altı ya, sıkıntı yok. Her türlü trade'e girir. Allah kestim ama neyse, kaç kaç. Şimdi milyonların canı azaltam. 250 canlı da Q geldim de yeter. Sıkıntı yok ya. Biraz kötü bir trade oldu. Yani kule şarjı iken böyle durumlarda kule çok vuruyor, haberiniz olsun. Saldırı botunu aldım. Saldırısına abanacağım. Kesinlikle abanacağım ya. Deli gibi saldırı kasacağım. Ya lane'i itsin diye öldüm burada ki AD karşı AD farm kaybetsin diye. Lane'de rahatça itti zaten. Farm kaybettirdik. Şu an bir wave kaybetti. Artık katapultlu lane. Yani büyük minyon da kaybetti. Çok bir şey zararım olmadı. Miss Fortune 2 kill aldı ama. Tek zararımız o. Yani Lee Sin'in ölmemesi lazımdı orada. Lee Sin'in ölmesi kötü oldu ama sıkıntı yok. Ultim de geldi. Ulti ile beraber canı az olan rakibe crit vuruyor ulti. Yani kaçamayacaklar, flashlar yok. Maç benden moruk. Çok tank dive'lar diyor. Ha, stun'lı attığı zaman dışı atması lazım şeyin. Oo, Morgan 6 olmuş. 1.39 1.69'a çıkıyor saldırdım. Çok güzel mi? Warwick geliyor. Orada belirlemez Warwick. Geliyor bu. Onu kestik mi lan?
Atlama be bana. Allah be, tek yedim moruk. Aa, iki ultiye dayanamıyormuşum. İki ultiye dayanamıyormuşum abi. Güzel. Ağzımız ağzımız vurdu herif. Keser dedim de herif ulti atınca mahvetti bizi. Ne sıkıntı yok ya. Biraz farm kaybettim. Ama Guinsoo alınca rahatlayacağız. Guinsoo bize AP artışı sağlıyor. Aa, çok farm kaybettim. Kule attıracaktım ya, benim salaklığım. Can ultisi olsa yaşamıştım da Can ultisi yoktu. Guinsoo, Botur Runaan. Oha, kule alacaklar. Çok milyon var ya. Botur Runaan. Ondan sonra Vincent. Vincent alacağız. Vincent bayağı köpek gibi hasar çıkartıyor. Alın kuleyi alın. Biraz kasın oğlum. Çok ezdik sizi. Biraz kasın, çok ezdiğimizi biliyorum. İçinden geçtim. Morgana'yı vurmadım. Direkt Miss Fortune'u kestim. Çünkü Miss Fortune devamlı hasar. Morgana anlık hasar. Janna'nın ultisiyle beraber zaten canım fullendi moruk. Oh. Kızım burada anlık. Tamam ya, kazandım oyunu. Aşırı aşırı güçlüyüm ya şu an. 1.43 saldırı hızım var. Guinsoo bitti. Yine gözükmüyor lan Guinsoo. 990 bitti ya. Kule alınca biter şimdi. <laughs> O kalkana bak. Kafam kadar kalkan veriyor. Kuleyi alamayacağız milyonlarla ya. Biz farmers. Fortune ultisi var galiba. Ona güveniyor. Ha, biz Fortune'da bir yapışayım diyecektim ama. Evet, buraya iter base atar. Guinsoo'yu alırım. Guinsoo alınca da hasarım artacağı için bayağı güçleneceğim. Gideyim Guinsoo'mu çakayım. GGVP ondan sonra. Guinsoo'nun olayı şu. 2 vuruşta bir, 2 vuruş yapıyor fazladan. Yani 2 vuruş atınca 3. vuruş 4 vuruş oluyor. Ver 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 ver. Tamam, güzel. Bota gerek yok. Para harcamayız şimdi. Çok zor kasılıyor çünkü kasacağımız itemler. Şu para istiyor. Hemen gidelim. Frozen Mallet kasılıyor genelde can için. Burada gözüküyor mu? Buraya koymamışlar. Kasılıyor genelde. Çok krite bağlı bir şampiyon dediğim gibi HP'ye göre vurduğu için karakter saldırı daha önemli. Yani saldırı hızını 5.0'a çektiğimiz zaman bam çiki bam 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 çiki bam bam olacak. Geliyorlar şimdi. Mid'e gidiyorlar, mid'e gidiyorlar. Mid'e gidiyorlar. Ejderha ne var? O ejderha önemli ya. Neyse, can ultisi varken çok rahat keseriz ya. Benim de flash'ım varken 3 kişi kesebiliriz. Guinsoo var çünkü Guinsoo bayağı güçlü ya. Efektif olarak bayağı iyi. Bak iki kere vuruyor. Bak iki kere vurdunuz mu ona? Aranım zil çalıyor. Gelin de keseyim sizi. Çok aç ya karakter. Gözü doymamış bunun. Ama mid'e alacaklar. Yok, biz buna yarar gideriz ya.
Buradan ya gideriz moruk tuttu. Q maxlayacağız saldırısı için. 1.80 saldırısı çok iyi ya. Tek itemde 1.80. Janna'nın Ace'le beraber artacak. Artı 2.5 göreceğim söyleyeyim. İtemle beraber Janna'nın Ace'le beraber 2.5 şu item tek itemle görebiliyorum şu an. Var mı lan? Allah Janna'ya çöküyorlar. Yapma ya şunu. Oo. Ah, Fiora gitse triple var lan. Fiora'nın triple vardı orada. Keşke bana atlasaydı ya. Canlı atlayınca kesemedik. Güzel de vurdum ama canlı atlayınca kesemedik. Fiora orada 3 kill alırdı ya. Korktu. Kendine güvenemedi. QW çık oradan oğlum. Veigar'ın E'sinden Fiora ile Q ve W çıkabiliyorsunuz. Yani QW ayağına basmanız lazım. QW ayağından basarsanız Veigar'ın şeyinden, stun'dan direkt çıkabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim, aklınıza bulunsun. Fiora bilmiyor büyük ihtimalle. Dediğim gibi hero'lara hakim olmadan piklemeyin. Adam hero'ya hakim değil, ağlıyor tam geç beni kesiyor diye. Hero'lara hakim olmadan alıp oynamayın. Çok önemli hakim olmak şampiyona. Oyun kazanmak istiyorsanız kesinlikle hakim olmanız gerekiyor. Onun yanına gel bakayım, geliyorum. Geldim geldim geldim. Aa, E'ye bile basmadı herif. Kustum direkt herife. 2.29 saldırısı. Canla beraber 2.5 işte. Güzel totem. Warwick 6-2 oynuyor. Güzel oynuyor Warwick. Sıkıntı yok ya. Kalsın. Evet istiyorum. Evet istiyorum. Buraya vardı değil mi? Buradan gank gelmesin. İkinci kule açıyoruz. Kimse gelmiyor. Warwick çünkü ejder kesiyordu. Adamlar yok burada. 11 kule yerli verdi. Yürü ya tamam. Ah be. Allah onu yemeyecektim. Veigar ulti atacak hocam. Morgana, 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 Morgana. Yes! Yes, at kaç canla. Canla kaçar. Güzel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Boturkum yok daha. Boturku bitireyim. Bayağı iyi olacak. Boturka basıp hızlanacağım. Mobility çok önemli olacak benim için. Bir daha at, öldürdü. Şunu da kesin.
Onu da keser. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel lan. Helal lan. Helal lan. Canlı aldı. Helal lan sana canlı. Güzel. GGBP moruk. GGBP. Kıvama geliyorum ya. Şu an 2.5 oran. Ya 2.5 geçeceğim abi. 5'i görürsem eğer Guinsoo'yla beraber saniyede 5 kere vuruyorsunuz ve Guinsoo'yla beraber ne demek oluyor düşünün yani. Sağ tuşa bakacağım zaten, kayıtlayamam öyle bir durumda. Ya ne geleceğim oğlum, farm alacağım ya, topa gidiyorum ben, gel diyor bir de. Farm lazım bana. Bir de şey geldi, tam keş geldi. Kesemez ya tam keş. Yakalayamaz yani. Ya midi sattım gibi oldu ya. Midi alabilirler aslında. Cassiopeia base atmaması lazım. Cassiopeia base atmazsa midi alamazlar. Güzel base atmadı. Ben gideceğim şu toptan bir farm alacağım. Warwick biraz sıkıntı ama benim için cidden bir sıkıntı yok. HP kastıkları zaman benim işime geliyor. Yani adamların kasması, can kasması, canın artması benim işime geliyor moruk. Anladınız mı? Ben rahatım yani o konuda. Warwick gelebilir ya, gösterdim kendimi ama. Warwick geliyor. Bu ne abi? Bu ne abi? Kesemedik herifi. Warwick direkt bana geldi. Mid'de bizim takım üstün ama ölmüşler. Ama nasıl olur ya? Bana iki kişi giriyor. Bizim takım ölüyor. Nasıl oluyor abi? Bana iki kişi giriyor ya. İki kişi girdi bana. Bizim takım ölüyor. Fiora da ölmüş. Enteresan. Herifi öldürüyordum ya. Çok az kalmıştı. İyi kural olan herifler. Bana QSS lazım. Kesinlikle lazım. Herifler de Morgana, Warwick, Veigar direkt kitle kontrol. Çok sıkıntı ya. Bana QSS kesin lazım. Warwick'te sıkıntı tabi. Warwick'te maşallah tam bir kertenkele. Bakalım kanka. Vallahi temizlemişler buraya. Kuşumuş kesmişler. Şimdi kule almamız lazım ya. Neyse canlı beraber oynayayım. Alameti ilk almışlar. Oğlum. Güzel güzel. Abi Hypercarry'nin olayı bu ya. Rakip takım kassa bile hiçbir zaman oyundan düşmüyorsunuz. Yani belli bir seviyeden sonra düşmüyorsunuz oyundan. 2.17 şu an 2.5 görüyorum çok rahat. At at teleport at gel. At gel. At at gel sen gel. Gel tam keş gel. İçinden geçeyim ben, aklım başına gelsin. Öldü. Plat herif.
Valla canları azalttım. Kesebiliriz aslında. De, şu Warwick ultisi beni kanser ediyor ya. Şunu almam lazım ya. Alsam mı ki direkt? Bakar mısın stunlara? Almış. Yo. Prens. Ha, Janna da varmış. Janna bana niye atmadın Mikail'i? <gasps> Bana niye atmadın? Bana atsa yaşardım ya. Neyse, sıkıntı yok. Lan Fiora çok komik oynuyor. Red'imi alayım ya. Red'imi alayım. Flash'ım geliyor. Flash çok önemli ya. Flash'ınızı olabildiğince saklayın. Gerekli yerlerde atmaya çalışın. Güzel flash'ını aldım. Flash'ı öyle olabildiğince iyi bir yerde atacağım. Biraz önde kaldım orada ya. Kontrolü kaybettim. Güzel. Şunu alınca alan vurmaya başlayacağım. Bayağı iyi olacak. Bottaki farm almam lazım. İyi. Boturk'un bitmesi iyi oldu ya. Boturk'a basar hızlanırız. Yanında çekeriz. 11 olmam lazım. Ultim Rage'i artsaydı tam keçi keserdim orada. Düşük şu an Ultim Rage'i. 11'de artacak. Tamam, bayağı arttı fark ettiyseniz. Az önce burada olsaydı keserdim çocuğu. Tamam, Can da geldi. Can'ın ultisi de geliyor. Güzel, bottan devam edebiliriz ya. Red'im var. Red'e güveniyorum şu an. Red'ime bot'a güveniyorum ya. Flash'ım var. Bunu var ya direkt keserim ya. Bam bam bam. Saçma şart. Veigar geliyor. Reward lazım. Yürüyemiyorum moruk. Vallahi yürüyemiyorum ya. Allah onu öldü. Şu Morgana'nın flash'ı beni mahvediyor. Şunu alsam aslında şunu alacağım ya. Runan'dan sonra alacağım abi. Mermi kazan bir saniye diyor. Basamazdı ki Can'a da ya. Can'a da ulti yedi. Kanser. Geliyor ulti atıyor sonra stun atıyor üstüne. Bir de Q atıyor. Kilitliyor sizi, kalıyor karakter ya. Şunu aldığım zaman rahatlayacağım. Bunu aslında şimdi alsaydım iyiydi ya. Ama Runaan istiyorum abi. Runaan'ı kesinlikle istiyorum. Hasar için Runaan lazım. Kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç, öleceğim. Bot itiyor. Kesemedik Morgana'ya. Neyse flash'ım dursun ya. Flash çok önemli. Flash'ı iyi bir fight'ta atmam lazım. Abi herif itiyor ya. Herif itiyor moruk. Bot kuleyi alacağım ya. İnat ettim. Veigar topta ya. Veigar. Ya iki tane stun var. Morgana, Veigar, Warwick. Hepsi kitle kontrol. Büyük sıkıntı. Of, onlar toptan yarayacak. Aynen. <laughs> Hadi nasıl gidiyor pis pis.
Ejderi de alabilirdik ya. Neyse bakalım. Al işte. Morgan oraya yakın o zaman. QW yapsan çıkarsın oradan ya. Bu karakter böyle güçlü moruk işte. Bu kadar güçlü bir çar. Lan oğlum bu ne stun? Valla flash atmasaymışım iyiymiş. Canının ultisini unuttum bak. Hadi bakalım işte. Hadi bakalım. Kıvama geliyoruz. Runan da bitti. Hadi bakalım canlarım benim. Aman lan oradan. O ne lan? O ne oğlum? Ya Morgan Allah belanı vermesin Morgan'ı. Ha kestim. <laughs> Kestim. Gene bastı o salak skilline. Tamam. Tamam bu item tamam. Şu an beni kimse yakalayıp kesemez moruk. Warwick ultim bastı. Basar çıkar giderim oradan. Güzel. Saldırı arttıkça kontrolü zorlaşıyor karakterin abi. Tam bir hyper carry oluyoruz ya. Kontrolümüz zorlaşıyor. Şunu alınca can çalmam da artacak. Bunun üstüne Wit's End alayım diyorum. Mesela QSS'lik bir bu durum olmasa onun yerine saldırı kalacaktım ama Veigar, işte Morgana, Warwick çok kanser şampiyon. O yüzden QSS'i Civata'nı erken alacağım. Civata'nın üstüne diyorum ki bir Wit's End alayım. Şöyle. Wit's End alırsam aklın sonunu büyü direncim bayağı bir artacak. Artı büyü hasarım da artacak. Stacklendiği için kafam rahat olacak o bakımdan. Ona güveniyorum biraz yani. Veigar keserdik iyi diye. Oo bak bak Warwick direkt ultiliyor ya. Allah oraya koşmam lazım. Geliyor moruk. Rage yüksek ya moruk. Go baron baron. Go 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 baron. <laughs> Herif motor oldu. Bir ileri bir geri bir ileri bir geri kafayı herif. Aa, 150 gold'unu aldım oradan moruk. Kafa temiz. Of Runan, Runan abi Runan. Bam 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 bam. Report bot lane diyor. Oğlum hyper carry herif. Oyun uzasın daha da güçleneceğim ki. Oyun uzadıkça güçleniyorum ya. Bütün olay bu yani. Oyun şey uzadıkça köpek gibi güçleniyor karakterim bu.
Fil attı ya. Herif fil attı kaçtı abi ya. Allah'ım ya Rabbim. Kusuyor nasıl kusuyor nasıl kusuyor. Şu an nasıl kusuyor. Bak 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 bak. Nasıl balgamlı balgamlı kusuyor. Ben burayı keserim ya. Oha! Veigar'ı kestim ama. Of! Çok güzel patladım oraya. Oraya mükemmel patladım. Buraya keser bu arada takım. Buraya her yeri kes. Burayı çok rahat kes. Kestiler kestiler. Kesti saldım. Veigar 1330 ulti vurunca işler tabi değişiyor. 1330 ulti ne oğlum? Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Herif 1330 vurdu ya. Kazandık oyunu. Baron Buff sayesinde kazandık. Şura ne abi hiç anlamış değilim. Kaç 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 kaç. Zorlama kaç. Ben gelir bitiririm şimdi onu. Kesti. <laughs> Allah'ım canlı yok. Aa kesiyordu valla. Ulan ya. Morgana gelmese kesiyordu çocuğu. Şu an 1'e 5 yapabilir miyim? Zor ya. Ruh gömleği almış. Büyü direnci kasın abi kog'maw varken. Kesinlikle büyü direnci kasın. Armor marmor kasmayı söyleyeyim. Baron'da oyun biter abi zaten. Oyunun mantığı bu. 444 bayağı hızlı koşuyorum lan. Lan minyon gelmedi. Allah'ım bizimkiler minyonları çekmişler. Ölmüş hepsi. Minyonlar free free gidiyor. Ay şimdi yeni geldi. Kelimede de bitirek. Saldırı hızım bayağı fazla şu an zaten. 2.5'u görüyorum. Şu an 2.5 güzel. Limiti açmak için de bir tane normal vurmam yeterli. Vurur vurmaz limitimi açıyorum. Pıçık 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 pıçık. Pıçık pıçık pıçık. Geliyorum gençler. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şerefsiz gel buraya. Ben hızlı koşuyorum. Oha moruk. Kaç AP'si var lan bunun keratanın? 1K vurdu şimdi de. Herif vuruyor moruk. Vuruyor yani. Vicente de bitti. Kaç AP'si var lan? 635. 250 AP kasmış herif. Oğlum bayağı iyi oynuyor şu Veigar bu arada. 625 AP. Of bir W'ye giden cana bak moruk. Of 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 of. Of. Çok güzel maçtı be. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay diyorum. Sizi de seviyorum. Canınızı yerim. Sağ olun. Görüşürüz.